Birkaç gün önce Zonguldak'ta bir evde çıkan yangında anne ve kızının yanarak can verdiği o görüntüler hafızalardan silinmedi. Evleri yanan ailenin diğer fertleri için Kızılay kolları sıvadı. Zonguldak'ın Kardeşler Köyü'nde birkaç gün önce çıkan ev yangınında hayatını kaybeden anne ile kızının yakınlarına yardım eli uzatıldı. Kozlu Kızlar Başkanı İbrahim Zeki Çandaş ve Kardeşler Köyü Muhtarı Nedim Bekar mağdur aileye sahip çıktı.
Mağduriyetimiz belli. Acımız büyük. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz.
Burada kaç kişi rahmetli oldu?
İki kişi.
İki kişi.
Ee, anne, anne kız, Turcan Alkan, diğeri kız.
Kimlerden?
Ayten Alkan.
Bunlar yatalak mıydı, hasta mıydı?
Değil, değil. Astım hastası ama yatak değildi.
Basınımızdan aldığımız haberden dolayı dayanamadık geldik. Perişan bir vaziyette bu yangını gördükten sonra vatandaşlarımıza karınca kararınca biz de destek olmak, yardım olmak amacıyla burada bulunmaktayız. Elimizden ne geliyorsa bu yardımı yapacağız.
Sokakta kalan aile Çay Televizyonu'ndan yardım çağrısında bulundu.
Tanıyabilir miyiz?
Ben e, damadım Bayram e, kayınvalidem oluyor. Diğeri de büyük baldızım oluyor. Rahmetlileri. Biz yetişemedik. Rahmetlilere haber verildi ama artık işte geçmişti yani. Yapacak bir şey yok.
İşte malum yaşadığımız felaket, mağduruz.
Eviniz yok.
Evet, evet.
Yaşadıkları büyük acının izlerini üzerlerinden atamayan acılı aile kendilerine uzanacak yardım elini bekliyor.
Ver bize şöyle.
Ay, aynen buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum.
Sayın Başbakanımıza.
Başbakanımıza. Yardımlarını bekliyoruz.
Bu arada yangın sonrası olay yerine gelen yaşlı kadının diğer kızının bu feryadı ise hafızalarda yer edindi.
Sana geldi. Annem benim. Anne.
Konya'nın Ereğli ilçesi